Merhaba çocuklar. Şimdi sizinle birlikte dans eden sevimli hayalet deneyi yapacağız. Evet, doğru duydunuz. Dans eden sevimli hayalet deneyi. Tabii ki de hayaletin gerçek olmadığını biz biliyoruz, değil mi? Bu sadece bir deney. Evet, bunun için bir adet balona ihtiyacımız var. Eminim hepinizin evinde vardır. Evet, şimdi ben şu şekilde peçeteme sevimli bir hayalet çizdim. Göz yaptım, ağız yaptım. Siz de istediğiniz renkte peçeteyi çizebilirsiniz. Şimdi çocuklar, elektronlar pozitif yüke sahip hafif nesneleri kendilerine çekebilirler. Yani ben balonumu şimdi saçıma bu şekilde yaptığımda bakın saçım elektriklendi, gördünüz mü? Şimdi bu balonu peçeteye değdirip hayaletimi dans ettirmeye çalışacağım. Evet, gördünüz mü? Tekrar deneyelim. Evet, bakın. Bakın nasıl kaldırdı peçeteyi. Evet, bu deneyimizi siz de evde rahatlıkla yapabilirsiniz. Hoşça kalın.